Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox'ta 0x872f8f hatası nasıl çözüme ulaştırılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Başlat menüsüne diğer sorunları gider yazın ve enterlayın. Gelen pencerede Windows mağazası uygulaması seçeneğini bulun. Uygulamaları seçeneğini bulun daha doğrusu. Seçeneğin yanında bulunan sorun giderme butonuna çalıştır da yazabilir. Tıklayın. Sorun giderme aracının sorunu tespit edip gidermesini bekleyerek ancak Xbox'taki bu hata mesajından bu şekilde çözüme ulaşabilirsiniz. Bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.